Oğlun bile. Şimdi ne yapacaksın? Hı? Ne yapacaksın?
Annemin her şeyi duymuş olabileceğini düşünmek bile istemiyorum Mine. Hele bir de benim bildiğimi.
Ya tamam Deniz, bir sakin olalım. Ben de çok korktum ama bir düşünsene. Yani sence böyle bir şey duymuş bir kadın için biraz fazla sakin değil miydi?
Öyle mi dersin?
Bence öyle. Bak inan bana, bundan sonra bu ikimizin arasında bir sır olarak kalacak. Yani ne benden ne bir başkasından asla bunu duymayacaksın Deniz.
Yani sana güvenebilir miyim?
<laughs> Ya sen deli misin? Bir bana baksana. Ben senin üzülmeni, ailenin yıkılmasını ister miyim Deniz? Bundan sonra hep yanındayım ve ömrünün sonuna kadar bana güvenebilirsin.
Pekala. Aramızda o zaman. Söz.
Söz, aramızda.
O halde aramıza hoş geldin.
Aranızda mı?
Bak, bu konuyu bir tek sen ve ben değil, Efe de biliyor.
E, ya Aslı?
Asla. Neyse. Hadi sen geç kalma, Ayşe teyze merak eder.
Tamam, hadi hoşça kal.
Ortalık çok karışık kızım. Dualarım yine sizi koruyor vallahi bak. Allah'tan adam insan evladıymış. Ben seni boşuna beklemiyorum kapılarda.
Ya nasıl bir şehir anne burası ya? İnsanın her an tetikte, her an gözünün arkada olması gerekiyor. Bir zaman sonra da artık paranoyak olursun herhalde.
Hayat bu kızım. Ezelden beri böyle. Eskiden evham derdik biz buna. Millet para derdine düşünce adı para manyaklık olmuş.
Para manyak değil o, paranoyak.
Aman sen de iyice doktor oldun başımıza. Ha.
Dur Osman Bey, dur bir dakika ya. Dursana. Aman ya.
Heh, asıl paranoyak geliyor.
Akşamı şerifler hayır olsun Hafize Hanım.
Buyur Osman Bey, bir şey mi vardı?
E, bir şey olsa iyi, çok şey var. Elektrik var, doğalgaz var, su var. Ne zaman ödeyeceksiniz bunları?
Öderiz Osman Bey, bu ne telaş?
Telaşlanırım efendim. Çünkü kiminin ödeme zamanı gelmiş, kiminin de geçiyor. E, sağ olsun Ayşe Hanım bunları köşe bucak bizden saklıyor.
Aman be Osman Bey, ne saklayacakmışım senden? Gömü mü bu? Gömü mü saklayacağım? Alt tarafı fatura işte.
Ha, çok iyi söyledin. Alt tarafı fatura tabii. E, beni korkutan da alt taraftaki rakamlar. Şunlara bak şunlara. E, ev değil, e, motel işletiliyor sanki.
Tamam Ayşe Hanım. Bunda bu kadar sıkıntı yapacak bir şey yok. Hesaplasın Osman Bey. Payımıza ne düşüyorsa elimize geçer geçmez öderiz.
E, ben hesapladım efendim, buyurun. Ve ayrıca <laughs> ne zaman elimize geçerse yok. Ha? Bunların bir ödeme tarihi var, saati var. Yarın ödenecek bunlar. Ha? Öyle Ankara şimendiferi gibi on kere gidip gelemem ben. Sabaha hazır olsun efendim.
Kusura bakma Hafizeciğim ya. Yukarıdan beri bir sus diyorum. Ama para konusu oldu mu bendi çökmüş sel gibi aktı. Önleyemedim.
Neyse adam haklı. Her ay ödeyeceğiz bunları Ayşe Hanım. Ama şimdi bu kadar para yok üzerimde. Ee, bir iki gün sonra belki tamamlarım ama yarın sabah mümkün değil.
Ha, bir de şu küçük hanımların internet zamazingosu var. Ha? <laughs> Buyurun efendim, onu da takdim ediyorum.
Da kusur kalsın Osman Bey. Kaçmıyor ya insancıklar. Al paranı. Bak, trink diye ödediler sana.
Aa, çok iyi, teşekkür ederim. Eh, komşuluk başka, dostluk başka, alışveriş başka tabii. Hadi afiyet olsun.
Ama sen de uzun etme Hafize. Tamam işte. Eline geçince verirsin. Ben de şunun arkasından gideyim de bir yıkansın. Yıkanınca belki kiriyle birlikte huysuzluğu da gider de erkenden yatar uyur. Başka türlü çekilmez gece gece.
Ya o internet parası zaten bana ait. Ben haftalığımı alınca onu geri verecektim.
Kızım senden para isteyen mi var? Hadi kalk şu tencereyi getir, hallederiz. Neredesin sen kızım? Hani oldu karanlık çökeli?
Ha anne az bakar mısın? Bir şey konuşmam lazım seninle. Ne haber küçük fare?
Baba, senin ne işin var burada?
Merhaba. Ne demek ne işin var ya? Sabah çıktım ve geldim. Sürpriz yapmak istedim. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Ortalık biraz karışık baba. Konuşmamız lazım.
Nerede bu çocuk ya? Çağırırsın gelmez, git dersin gitmez. Vallahi yanında kız arkadaşımız arkadaşı var demeyeceğim. Eşek sudan gelinceye kadar döveceğim bunu.
Şş, yavaş ol Sıpa. Sen dua et. Sizi öyle görünce anan dövmedi ikinizi de. Körpe zamparalar.
Efe! Geldim baba geldim. Ya kızım amma uzattın ya. Kal işte burada. Bak o kadar konuştum annemlerle izin istedim yani. Ha? Hem burada kalmayıp nereye gideceksin?
Ya kalamam efendim ben burada. Denize falan giderim olmazsa.
Ya kızım denizlerde deniz anası var diyorum anlamıyor musun? Tamam burada da benim anam var ama onunkinden o on bin katı iyidir yani.
Ben bu gece hiç böyle hayal etmemiştim Efe.
Biliyorum. Ben de öyle hayal etmemiştim. Ama bak şimdi bir kere içeri girerken yakalandık, karizmayı çizdirdik. Ben bu saatten sonra diyemem annemlere. Su arkadaşına gidecekmiş bu gece orada kal. Ya anlasana ya.
Aa, size ne oluyor be? İki gün önce siz mi vardınız benim hayatımda? İstediğim yerde kalıp istediğim yere gidiyordum.
Tamam evet doğru haklısın. Ama onlar iki gün önceydi. Artık durumlar değişti.
Niyeymiş o?
Ve artık ben varım çünkü. Efe, erkek arkadaşın. Hani şu orijinal olan.
Of Efe of.
Ya tamam kalıyorsun sen şimdi değil mi annemlerle?
Başka çare bırakmıyorsun ki.
Mua! Çok güzel. Bak sen de annemleri seveceksin ya ben eminim yani. Onlar, onlar zaten seni çok sevecekler.
İyi hadi git.
Hadi bay. Şşş.
Hı.
Aramıza hoş geldin.
Aramıza?
E, ailemize.
Kızım, güzelim. Gel hadi sen de tut karnını yatağın bir ucundan. Ne? İki bin lira mı? Canan, nasıl alırsın bunu? Ne konuştuk biz seninle?
Ya anne, bak anlattım diye pişman etme beni. Açık açık söylüyorum işte. Ha Deniz zorla koymuş çantama.
Of Canan of, yine ayakta uyutuyorsun beni ha.
Anne yeter artık. Yalvarırım biraz güven kızına ya. Bak, ben seni ayakta uyutacak olsam gider bu paraları çatır çatır yerdim. Ben geldim sana derdimi açıyorum ne yapacağız diye ya.
Ne yapacağız? İstemez parası falan. Aynen götürüp iade edeceğiz.
Ya bir yandan da diyorum ki çok zor durumdayız anne be. Hani bir seferlik de olsa...
Canan, attırma asfalyalarımı benim. Bu paranın bir kuruşuna bile dokunulmayacak. Aslı görmeden kaldır koy çantanı. Ben yarın gider bir çaresine bakarım. Duydun mu sen beni?
Hmm.
Yani o kızdaki de nasıl bir düşüncesizlik? Nasıl konuşur böyle bir konuyu böyle ulu orta ya burada? Yani ya sen tahmin etmedin mi ne konuşacağını? Nasıl davet edersin buraya?
Ne diyorsun baba sen ya? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ya kusura bakma ama böyle bir şey sen daha en başından düşünecektin. Oralara yeniden dönmeyelim istersen.
Haklısın. Üzgünüm evlat. Yani bir an allak bullak oldum. Bütün bunlar benim suçum.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Öyle poşet unuttum deyip çıkması da bana normal gelmedi. Hele anlamış olma ihtimalini düşünmek bile istemiyorum. Ha, annen bak bakalım.
Efendim sevgilim. Ee, biz iyiyiz işte, ne yapalım? Babam geldi, oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım ya? Annemler apar topar öyle çıktılar yukarı. Benden gizli bir şey konuşacaklarmış. Yani artık ne konuşacaklarsa ben de fırsattan istifade sevgilimi arayayım dedim.
Ha, ne konuşacaklar canım, sana öyle gelmiştir.
Aman neyse işte boş ver. Ya aslında bugün senden ayrıldıktan sonra bir sürü şey oldu ama şimdi en bomba haber için sıkı dur. Bugün bütün cesaretimi tekrar toplayıp okula gittim ve çekimleri bayılmadan ayakta bitirdim.
Ya bak sana demiştim, başaracağını biliyordum.
Aslında öyle çok da senin dediğin gibi kendinden olmadı ama.
Ha, o zaman Efe'nin eli de var bu işte, öyle mi?
Evet ama hem de kesik bir el. Yani olmasa ne yapardım bilmiyorum.
Çok sevindim, ne diyebilirim ki?
Ee sen ne yaptın? Alışveriş nasıl geçti?
Ee, iyiydi iyiydi. Ben de yeni geldim zaten.
Bu sefer o. Kesin annen geldi.
Ee, hayatım annem geldi galiba. Benim kapatmam lazım. Sonra ararım seni, tamam mı? Nasıl anne, şaşırdın değil mi? Ben de böyle ilk başta karşımda görünce dondum kaldım.
E, aşk olsun. Bütün gün seni aradım. Neredeydin?
Sürpriz olsun istedim ama sanırım pek hoşuna gitmedi. Sen neredeydin?
E, bebişimizin cicilerini unutmuşum. Allah'tan fark edip bir kenara ayırmışlar. Onu aldım geldim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.